Evet, Galatasaray Liverpool'u 1-0 yendi. Avrupa'da temsil etti, gururlandırdı bizi. Şimdi taraftarlara soracağız, taraftarlar ne düşünüyor diye. O zaman başlayalım.
Bak bak, ses gitti, ses ses. Bugün kuşlar dedi ki 9 saray 10 saray olacağız dediler ama hepsini tek tek geçirdik. Bravo Galatasaray.
Avrupa Fatihi Galatasaray tekrardan sahnede. Bundan sonra kuş kardeşler birbirlerini yemeye devam etsinler.
Okan geliyoruz Okan.
Geldiniz abi.
Geldik geldik.
Fena geldiniz ama.
Çok fena geldik.
<laughs>
8 atar diyem Fenerliler, Beşiktaşlar nerede acaba? Merak ediyorum.
Düne kadar bizim Galatasaray taraftarı, Okan Buruk'u eleştiren taraftar şu anda hepsi mutlu. Herkes mutlu gidiyor. Okan Buruk'u eleştirme hakkına sahipsin ama bu takım Okan Buruk'un kurmuş olduğu bir takım kardeşim. 100 küsür maçtır bu adam 6 mağlubiyet 7 mağlubiyet aldı. Olabilir. Hatalar yapıyor.
Ya Forma çok güzel bak.
Kabul ediyoruz. Bu Hacı'nın orijinal forması. 98 senesinde Hacı'nın üzerinden giyilen forma bak. Arkada bak, görüyorsun değil mi? Konuya dönelim.
Adam.
Okan Buruk bak. Okan Buruk gerçekten kaliteli bir adam. Bu taraftar onun kıymetini bilmiyor. Bak biz hemen hemen galyana geliyoruz. Okan Buruk'u göndermenin peşindeyiz. Yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayalım. Bu Fatih Terim'e bile 4 sene katlandık. Bak İmparator dedik. 4. sene sonra UEFA Kupası'nı aldık. Okan Buruk 3 sene üst üste şampiyon yaptı. 4. seneye gidiyoruz. Okan Buruk Şampiyonlar Ligi şampiyon olacak. Bunu Türkiye'ye kanıtlayacağız, bunu kanıtlayacağız. Re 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 re. Galatasaray Galatasaray Cimbombo.
We are the best.
Aynen bak.
We are the best Galatasaray. We are the best. We are the best.
Selektörcüler hadi bakayım. Nerede o? Uzaklaş biraz, uzaklaş.
Nerede o Liverpool? Lay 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 lay.
Sadece şunu soracağım. Dün Beşiktaş stadındaydık. Dedi ki Liverpool'u destekliyoruz, kanımız dedi. 8-9 olur dediler. Bugün 1-0 bitti ve cumartesi günü derbi var, Beşiktaş derbisi.
Kardeşim zaten biz bu Liverpool maçını Beşiktaş'ın öcünü almak için kazandık. Bak 8-0'lık öcü tarihi onlar başlattı, biz bitirdik. Onlar tarihe leke olarak bu şekilde geçecekler. Biz altın harflerle yazdırıyoruz. Fenerbahçe demiyorum, malum takım diyorum ona, malum takım. Haddinizi bileceksiniz oğlum. Haddinizi bileceksiniz.
Yakınlaş çok az.
Buradan bizim hakkımızda konuşanlara sesleniyorum. Aldınız mı cevabını? 1-0 olsun bizim olsun. Yazıklar olsun bu takımı tutmayana.
Peki bir dakika, cumartesi günü Beşiktaş derbisi var. Beşiktaşlılar diyor Sami Yen mezar olacak falan diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Cehennem. Çıkmaz sokak burası. Cehennem burası. Gelin oğlum gelin. Topunuz gelin.
Öyle Konferans Ligi'nde zimru mimru değil ha. Tottenham'lara, Liverpool'lara çakıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
An görüntülü konuşan var. Abim 1-0 bitti.
Tabii. Yani şu anda ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten maçtan önce de tam bu şekilde düşünüyordum. Yani maçın 1-0 biteceğini tahmin etmiştim. Ama bu kadar güzel oynayacağımızı tahmin etmiyordum. Gerçekten mükemmel oynadık Liverpool'a karşı. Büyük bir İngiltere takımı biliyorsunuz. Yani gerçekten çok mutluyum. Şu anda duygularımı tarif edemiyorum yani.
Evet, Osimhen bir de %100'lük pozisyon kaçırdı.
Ne söylesem azdır yani. Evet, kaçırdı.
İkiye de giderdi.
Ama bu da çok güzel. İnşallah karşılığını çok güzel bir şekilde alacağız. Yani şu an duygularımı tarif edemiyorum. Anlatamam size. Yani şu an duygularımı tarif edemiyorum.
Kameraman arkadaştan şunu istiyorum. Şurayı gösterir misiniz? UEFA Kupası bugün Türkiye'de herkes şunu anladı. Bu ülkeye bir tane kupa gelecekse onu da Galatasaray gelecek. Dünyanın en iyisini şu an buraya gömdük. Fenerbahçeli, Beşiktaşlı dostlarımız, arkadaşlarımız maçtan önce bizi arıyordu. Stada gitmeyin. Taraftarlara stada gitmeyin. Siz 8 yiyeceksiniz, 10 yiyeceksiniz. Atağınız olmayacak diyordu. Bugün hepsini yendik.
Liverpool'u yenmedik. Beşiktaş'ı Fener'i yendik.
Aynen öyle. Bir saniye abi. Evet, şu an gördüğünüz gibi Okan Buruk bugün diyecek hiçbir şey yoktu. Dersini 10 numara çalışmıştı. Değişiklikler yerindeydi. Süperdi. Yani nokta atış yaptı.
Beşiktaş'ta, sıra Beşiktaş'ta!
Usta ben Frankfurt'a gittim. Belçika'da yaşıyorum. 800 kilometre yol yaptım. O maç Okan'a yazar. Başka hiç kimse yazmaz. Ama bugünkü maçta tamamen %100 Okan'a yazar. Burası Galatasaray. İyi oynayan kalır, kötü oynayan gider. Bu herkes için geçerlidir. Topçusundan, kalecisinden, teknik direktöründen başkanına kadar. Kim iyiyse o kalır, o gider. Tekrar ediyorum, bugünkü maç Okan'a yazar.
Böyle ezici bir galibiyet oldu. Diğer maçları da yeneceğimizi düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun? 1-0. Herkes diyordu korkuyoruz falan diyordu ama Galatasaray kazandı.
Yalan yok, ben de çok korktum. Korkarak geldim buraya. Ama geçen seneki Bayern'e karşı oyunumuzu yine yaptık. Bu sefer şans da bizdeydi. O maçlara şanssızdık. Güzel oynadık, kaybettik ama bu maçta hem şans hem kalitemizi konuşturduk. Güzel bir galibiyet aldık. Bundan sonraki maçlara.
Zaten Osimhen %100 kaçırdı. 2'ye gidebiliyordu maç aslında.
Barış aynı şekilde yani %100'ler kaçtı.
Evet.
Ya bu maç gerçekten 3-4 olacak bir maçtı. Şanssızlık 1-0'mış. Onlar iyi günlerindeymiş öyle diyebiliriz. Onlar şanslıymış. Daha farklı yenilebilirlermiş.
Burada Galatasaray oyuncularını tebrik ediyorum. Ayrıca taraftarı da ayrı tebrik ediyorum. 90 dakika boyunca hiç susmadık. Hep mücadele ettik, hep ıslık çaldık. Okan burada bu maçta affettik. İyi strateji çizmişti.
Frankfurt maçında evet eleştiriler vardı ama Bugün Liverpool en zor kazanma ihtimali stili Liverpool olarak gözüküyordu.
Bayağı.
Liverpool'dan kazandı Galatasaray.
Ya böyle oyna kaybet. Böyle oyna kaybet yani. Ama kaybetmesin, kazansın. Şu an Liverpool 16. sırada, biz 18. sırada. Yani telafi etti. Bundan sonraki maçlar daha iyi başarı bekliyoruz.
Osimhen'e çok teşekkür ediyorum. O son dakikada o sakat ayağıyla oynadığı için iyi mücadele etti.
Videodan annene selamlar.
Taraftarımızın emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sesimiz kısılana kadar bağırdık. Son bir kez söylemek istiyorum. Bu Fenerbahçe taraftarı var ya, selektörcü. Bu maç onlara girsin işte. Galatasaray taraftarını yürekten tebrik ediyorum be.
Bugün Okan first class bir hoca olduğunu herkese gösterdi. İnşallah devam edecek. Yarı finale kadar yolu var. Belki finale kadar yolu var. Biz takımımızın arkasındayız.
Helal.
Bekle bizi Sergen!
Evet Beşiktaş.
Bekle bizi Sergen!
Dün Beşiktaş.
Öncelikle burası Galatasaray cehennemi ve buradan çıkış yok.
Bravo.
Sütlerini içmişler, yatıyorlar. Galatasaray 7 tane 7 tane 8 tane yiyenler beklesinler, gelsinler. Bekle Beşiktaş, geliyoruz.
Okan Buruk!
O zaman Okan Buruk'la taraftar barıştı mı?
Evet barıştı.
Biz hiçbir zaman
Okan Hoca'dan özür dileriz. O bu en büyük Okan Hoca. Gerisi yok.
Abi çok mutluyuz abi, çok mutluyuz abi, çok çok.
Galatasaray karşısında Liverpool'u destekleyen Fener taraftarına çok teşekkür ediyoruz.
Böyle loser olmaya devam edebilirler.
Galatasaray biz maça geldik, bizi şaşırtmadı, her zamanki gibi gollerle bizi uğurladı. 1-0 öndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde kupayı alacağız.
Fener'in derdi biz oluruz ama biz de Liverpool'un derdi oluruz. İşte bu kadar.
Beşiktaş derbisi var. Beşiktaşlar dün röportaj yaptık. Dedi ki avaraj takımı olacak. 8-9 rekor tazeleyecekti ama 1-0 bitti.
Valla Beşiktaşlar kendileriyle çok karıştırıyorlar. Ya biz küçük kulüplerle işimiz yok. Biz daha çok dünya klasını oynuyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Abdulkerim Bardakçı Frankfurt maçında yavaş kalır diyorlardı. Bugün Liverpool maçında ben bir yavaşlığını görmedim. Artık biraz hakkını verelim. Artık biraz hakkını verelim.
Bu ses Galatasaray'ın sesi. Bu ruh Galatasaray'ın ruhu. Bizim gözümüz daha yükseklerde. Şu seviye bizim için daha başlangıç seviyesi diyebilirim. Biz boşuna yükselti arşa kadar şanlı Galatasaray demedik. Bu arşa giden yolda biz omzumuzu takıma yasladık. Geri kalan Okan Hoca ve yönetiminde biz her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bugün buradan çok mutlu ayrılıyoruz. İyi ki var Galatasaray, iyi ki var. Bu maç aslında bir fragman maçıydı. Beşiktaş maçında asıl maçı da izleyeceğiz.
Ben Ordu'dan kalktım geldim. Böyle bir futbol yok. Beşiktaş'ta cumartesi günü aç karnına yeneceğiz. Çok iyiyiz.
Öncelikle tüm iddia oynayanlara geçmiş olsun diliyorum.
Galatasaray kaç oran verdi bugün?
Bilmiyorum, ben hiç oynamadım.
4 oran, 4. 4 mü?
Biz son 2 dakika 2 topla oynattık. Yine atamadılar. Atakları yok doğru düzgün. Ama tamam, sonuçta İngiliz de tebrik ediyoruz. En azından karakterleri düzgün. Çirkeflik yapmadılar. Maç sonu tebrik ettiler. Bu çok güzel bir şey. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Galatasaray'la uğraşanın çocuğu olmuyor. Yani anladın mı? Şimdi Martılar da gelecek.
Bravo, bravo.
Saadettin, sıra sende.
Yok, bu atkının yenisi lazım artık. Bak bu atkıyı çekin. Bu benim uğurlu atkım.
Özel bir atkı, özel bir atkı.
Bak bu atkıda yazanların hepsi gerçek. Bir tek Liverpool maçı yok bak, görüyor musun? Bak Galatasaray demek bu. Kupayı görüyorsun. Anladın mı?
Abi Liverpool'u gömdük, ne diyor?
Bir de Frankfurt. Hani 5 attın bize, ne oldu ya? Öne geçtik.
5 yedin ya bugün. Kaç yedin bugün?
Öne geçtik şimdi. He, ne oldu?
Bugün Atletico'dan kaç yedin?
Aynen.
Kaç kaç bitti maç?
Herkese çok teşekkürler. 5 yediler aynen.
Fark etmiyor. Hepsini atarız geçeriz yani.
Abi çok kısa konuşacağım. Burası Galatasaray, herkes haddini bilecek.
Taraftar bugün mükemmeldi. Gördüğünüz gibi çok sakinim. Çünkü Galatasaray'ın genlerinde olan bir şey Avrupa. Ben çok emindim Liverpool'u yeneceğimizden. Gördüğün gibi çok sakinim. Bağırmadım, çağırmadım, hoplamadım, zıplamadım. Çünkü biliyordum bu maçı kazanacağımızı. Yok Liverpool 5 atar, 4 atar, capsler, videolar, paylaşımlarla hafta boyunca kendi taraftarımız bile bu algıyı yaptı. İşte dualar paylaştılar. Aman 5 yemeyelim, 10 yemeyelim. Bizzat Galatasaray taraftarı yaptı bunu. Arkadaşlar bu
Beşiktaş bekle Beşiktaş.
Çok önemli tarihi bir röportaj.
Tarihi bir röportaj.
Bu algılara kendi taraftarımızın gelmesi bile çok üzücü bir durum. Galatasaray genlerinde Avrupa olan bir kulüp. Bugün bunu gördük. Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Bugün çok önemli bir sınav verdi. Bu maç onun için çok önemliydi. Çünkü ciddi anlamda bir Avrupa eleştirisi vardı.
Sırada Beşiktaş.
Beşiktaş taraftarına gelecek olursak Liverpool'la alakalı onların bir yarası olduğu için hafta boyunca en çok onlar Liverpool'un bize fark atmasını bekledi. Onlara güzel bir fırsat doğdu. Cumartesi günü onları burada bekliyoruz. Gelsinler Galatasaray'ı kendilerine karşı izlesinler. Bakalım Galatasaray kaç yiyor, kaç atıyor. Kendi gözleriyle görsünler. Galatasaray Avrupa'da yeri gelir 3 yer, 5 yer ama Türkiye'nin gururu Avrupa'da her zaman Galatasaray'dır.
Hocam, Hocam, Hocam kepsler patladı mı?
bu böyledir. bu değişmez. Patladı.
Kepsler Elinde patladı mı şimdi?
patladı.
Şu anda hazır bekleyen Fenerbahçe taraftarı, Beşiktaş taraftarı, bizim dostlarımız, arkadaşlarımız bizi perişan ettiler.
Ama ben en çok bu algıya Galatasaray
Maç izlemeye gelmedi. Güzel bir maçtı. Galatasaray her zaman Avrupa'da en büyük takımdır.
Bu röportaj yapanlara böyle dinledim. Sırf onun için bu Okan geliyoruz, Okan Buruk buradayız diyorlar ya. Okan Buruk şunu gönderdi onlara. Bunu gönderdi. Bunu gönderdi Okan Buruk.
Her zaman, her zaman her yerde Galatasaray. Her zaman her yerde. Özellikle Avrupa'da.
En az 1-0 biter diyorduk. 1-0 bitti. Ya, Liverpool, Liverpool diyorlardı. Aa Liverpool. Biz burada kimleri görmedik? Real'leri, Juventus'leri, Barcelona'ları. Burası Samiye. Burada böyle gelip de bu seyirciyle Galip gelmek, 3 atmak, 5 atmak. Tarih yazmamış yani. Tarih tekerrürden ibaret. Liverpool'u burada biz geçmişte de yendik, şimdi de yendik. Liverpool İngiliz şampiyonu. Ne şampiyonu olsun? Salah'ı varmış, bilmem neyi varmış. Aha gördük. Ne var? Bu.
Bizi Beşiktaş'a benzetmeyin ha. Adamın aklını alırlar, aklını. Adamın aklını alırlar. 90 dakika top oynatmayız adama.
Abi ben tek bir şey söyleyeceğim. Bu maçta bütün taraftarı tebrik ve takdir ediyorum. Okan Buruk'u ayrıca tebrik ediyorum Leroy Sané'yi oynatmamakla. Bak gerçekten takdir ediyorum. Bak bu maç tamam mı? Bu maç gerçekten ders olsun niteliğinde.
Ben geçen hafta burada Liverpool'la alakalı bir yoruma katıldım. Burada röportaj yaptım ve röportajda dedim ki Osimhen'le Icardi oynarsa mutlaka kazanırız dedim. Ve kazandık. Bugün çok mutluyum. İyi ki de gelmişim ve bundan sonraki Şampiyonlar Ligi maçlarının hepsini kazanmamızı diliyorum.
İnşallah.
O kadar mutluyuz. Taraftar olarak sesimiz kısıldı. Böyle bir atmosferi çok özlemişiz. Frankfurt maçında aldığımız mağlubiyeti burada çok büyük bir zaferle tekrar kazandık. Aşırı mutluyuz. Taraftar her zaman seninle tekrar görmek istiyoruz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitti. Tamam mı? Bitti.
Beşiktaş! Kan almaya geldi.